Dışarıdan geldi.
Elektrikten doğalgaza, akaryakıt ürünlerinden ulaşıma yapılan fahiş zamlar hepimizin üzerine kabus gibi çökmüştür. İktidarın döviz kurunun düşmesi ile övündüğü koşullarda yapılan bu zamlarla ekonomik krizin yükü yine halka, emeğiyle geçinen insanlarımıza, emekçilerimize, milyonlara yıkılmaktadır. Elektrikte %127'ye kadar, doğalgazda %25, vergi, resmi ve harçlarda %36, halkın vergileriyle yapılan normal koşullarda ücretsiz olması gereken köprülerin geçiş ücretlerinde %25 oranında yapılmış olan zam artışlarıyla zam değil bunlar, zulümdür, zulüm. Buna rağmen yıl boyunca yaşanan zam yağmuru TÜİK vasıtasıyla açıklanan resmi enflasyon rakamlarına yansımamıştır. Bilindiği üzere kamu emekçileri ve kamu emekçisi emeklilerimizin maaşları toplu sözleşme gereğince 2021 yılının ikinci 6 ay için %3 artırılmıştır. Buna göre Temmuz-Aralık arasını kapsayan 6 aylık enflasyonun %3'ü aşan kısmı, yani %22'si kamu emekçilerinin ve emeklilerin maaşlarına enflasyon farkı olarak yansıtılacaktır. Ardından söz konusu maaşlar da 7. dönem toplu sözleşme gereği Ocak ayından itibaren %5 artış yapılacaktır. İktidar yanlısı medya hiç utanmadan, sıkılmadan memura, memur emeklisine müjde diye maaşlara %27,5 zam manşetleri atmaya başlamıştır. Evet, kamu emekçilerinin ve emeklilerin maaşları Ocak ayından itibaren enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı ile %27,5 artacaktır. Ancak iğneden ipliğe zam kasırgasının sürdüğü mevcut koşullarda TÜİK tarafından açıklanan resmi enflasyon verilerinin kamu emekçileri, işçiler, emekliler başta olmak üzere halk nezdinde hiçbir karşılığı kalmamıştır.
Zamını al başına çal. Hükümet zamını al başına.